Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ilk önce kanalıma abone olup like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Çok uzatmadan videoya geçelim. Bugün sizlerle beraber, bugün pazar, saat şu anda 6:34 ve geciktiğimi fark ettim ve çantamı hazırlayacağım. Burada gördüğünüz gibi bir kalemlik var. Daha kendime bir kalemlik alamadım. Bu kalemlikle idare edeceğim. Bu yüzden hadi kalemliğime kalem koymaya başlayalım. Evet, aklıma şöyle bir şey geldi. Kardeşim de hazır yanımdayken benim kalemliğimi o hazırlasın. Böyle bir şey ister misin Reyyan?
Olur.
Umarım kötü şeyler koymaz. Umarım. Evet Reyyoş'um, şimdi sana iki seçenek sunuyorum. Kurşun kalemlerden hangisini götüreyim?
Bunu götür.
Tamam, benim istediğimi seçti. Çok mutluyum. Bunu götüreceğim. Tamam. Şimdi uçlu kalemlere gelirsek. Allah'ım inşallah o kaktüsüyü seçmez. Evet. Hangisi? Lila mı, kaktüslü mü?
Şimdi bu kaktüsü bitsin, öyle lilayı harcayalım bence.
O zaman kaktüsüyü seçtik. O ne derse o. Bu da düşüyor. Durun şunu şöyle sabitleyelim. Evet. Hemen kesmeden video geçiyoruz. Bu arada bundan tek bir tane var biliyorsunuz. Bu yüzden bunu da koyuyorum. Bu gerekli bir şey. Evet. Şimdi Reyhan, soruyorum sana. Beyaz mı, gri mi?
Beyaz.
Oo, güzel seçiyor valla. Şimdi burada 3 tane stabilomuz var. Evet, bu stabilolardan bir tanesini seç.
Bunu diyorum.
Lila'yı seçtim. Bunları koyalım. Evet, şimdi bir tane de uç alalım yanımıza. Uç gerekli olacak. Evet. Şimdi gelelim keçeli kalemlere. Reyhan, buradan bize tamı tamına 4 tane güzel renk seç.
Tamam. Mor olsun. Öyle güzel.
Her zaman gibi en sevdiğin renk mor olduğu için.
Pembe olsun.
Tamam, başka?
Kırmızı olsun.
Tamam.
Turuncu olsun.
Evet, Reyhan'ın seçtiği renkler böyle, gördüğünüz gibi canlı canlı renkler seçti. O zaman bu kapalı renkleri de buraya koyalım. Şimdi Reyhan, bunların içlerinden şöyle göstereyim size arkadaşlar. 1, 2, 4, altılı bir keçeli setim var benim. Bunların içlerinden bir renk seçmeni istiyorum.
Tamam.
Hatta iki tane seçsin mi arkadaşlar? Aynen, iki tane seçsin. Seç iki tane.
Her zamanki gibi Reyyan'ın sevdiği renklerden pembe ve lila. Lilam vardı gitti lila aldı ya kız.
<laughs>
Bunu değiştir lütfen, please please please.
Tamam, bunu değiştirelim.
Evet, hangisi?
Mavi diyorum.
Tamam, mavi mükemmel. Maviyi severim. Pembeyle mavi çok güzel. Aynen. Burada biraz karışmış oldum ama olsun. Evet, silgilere geçersek şunları bir kaldıralım arkadaşlar. Silgilere geçersek Reyyancığım. Bu Faber-Castell'in beyaz silgisi mi yoksa bu güzelim lila silgi mi?
Bence ilk önce bu silgi bir azalsın, öyle yapalım.
Ya ay şaka yapmış.
Şaka. <laughs>
Ya arkadaşlar diyecektim. Kamera arkası beni göremiyorsunuz ama aşırı kötüydü yüzüm açıkçası. Şu anda çok iyi gidiyor bence. Şimdi bunlardan sadece bir renk yeterli olacağını düşünüyorum. Bir tane renk seç.
Bence pembe daha güzel olur.
Tamam, yine pembeyi seçti. Öps öps, yerleştiremiyorum. Arkadaşlar yardım edin.
Abla ben yerleştirdim mi? Neyse yerleştirdim.
Evet. Şimdi Piriti bu bir tane olduğu için şöyle bir şey söyleyeceğim. Piriti götüreyim mi götürmeyeyim mi?
Götür.
Tamam, piriti daha gereksiz bir şey işte.
Ama belki bir şey yaparsın.
Makası götüreyim mi götürmeyeyim mi? Hadi.
Götür.
Tamam, götürüyorum.
<laughs>
Kalem tıraşı götüreyim mi götürmeyeyim mi?
Götür, tabii çok lazım olacak.
Tamam. Sonra bandı götüreyim mi götürmeyeyim mi bantı?
Götürme.
Tamam. Bantı götürme dedi. Evet arkadaşlar, bu kadardı malzemelerimiz. Zımba falan gerekmiyor zaten. Buraya kadar Reyyan yapsın istedim. Geriye kalanını biz sizinle beraber halledelim. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Uçlu kalemin ucu bozuk çıktı. Onu da Reyyan aldı artık. Ne yapacaksa bozuk uçluyu. Bu yüzden bu lilayı alacağız. Evet arkadaşlar, kalemliğim hazır.
Ben bir şey
Şimdi burada iki tane çantam var benim. Böyle bir yeşil çantam ve de her zamanki gibi pembeden şaşmıyoruz. Pembeli morlu bir çantam var. Şöyle göstereyim, tam görünmüyorlar. Reyyan seçimi yap. Pembeli mor mu yeşil mi?
Bak, hep okula falan gidince bunu takıyorsun. Sonra da çok eski oldu zaten bu. Bence yenisini tak.
Ama onun annem izin vermezse.
Ya da bunu tak.
İyi tamam. Bunu takıyoruz. Gördüğünüz üzere öps. Ops.
<laughs>
Böyle gördüğünüz gibi aldık bunu da. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken Reyyan'la ben Sevimli Kardeşler Pardon, yanlış söyledim ya. Şöyle bir hesap açmayı düşünüyoruz. Tatlış Kardeşler diye bir hesap açacağız. Orayı da takip edip abone olursanız mükemmel bir şekilde seviniriz. Işığı yakışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane defter alacağım. İlk gün ne olur ne olmaz diye bir tane defter alacağım. Dersler var mı yok mu? Hiçbir haberim yok. Ders programı gelmedi çünkü. Evet, şimdi buradan bir tane defter alalım. Şu defter uygundur. Bu defter çok güzel, tonu bile mükemmel. Hiç de kullanılmamış bir defter bu. Geçen seneden kalma. Evet, bunu şimdi çantaya atacağız. Çantaya atacaklarımı pardon şurada biriktireyim. Sonra suluğum var. Evet, bunlar böyle burada dursun. Sonradan unutmadan cüzdanımı da buraya koydum. Arkadaşlar yine bir aksilik çıktı. O çantam yırtıkmış, bu yüzden bunu takacağım. Reyhan, burası ne?
Abla ben.
Evet arkadaşlar. Etraf bayağı bir dağıldı. Ben şurayı bir toplayayım, geliyorum. Evet, Reyhan şimdi topluyor. Burada böyle hazırladık arkadaşlar. Şurada aynayı çevireyim bir dakika. Evet arkadaşlar, buraya şimdi böyle hazırladım. Birkaç bir şey daha koyacağım. Not defterini koyayım. Öğretmenler bir şey diyebilir. Not defteri gerekiyor çünkü. Daha sonra burada bir şey yok. Burada da öyle çok fazla koyacağım bir şey yok. Bir de şuraya bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada öyle koyabileceğim çok fazla bir şey yok. Evet, benim koyacaklarım bu kadar galiba. Evet arkadaşlar, benim koyacaklarım bu kadar. Evet, çantamın içine defterimi koyuyorum. Evet, suluğum buraya sığmaz diye tereddüt ediyordum. Çok güzel bir şekilde sığdı. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, çantam hazır. Böyle burada dursun ki anlayabileyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.